Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız beni memnun edersiniz. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ediyorum. Gaddar'ı zincirde gezdiriyorum. Çünkü biliyorsunuz Gaddar bu yaştan sonra huvartalık peşine gidiyor. Ve bu da onu geri götürüyor. Zayıflıyor. Artık onu çözmeyeceğim. Kızan dönemi geçene kadar. Ve Gaddar arkadaşlar çok boğuşmuş. Yani beni şaşırtıyor. Gaddar gerçekten beni şaşırtıyor. Çünkü gittiği yerde kalabalık köpeklerin içinde lider. Yani dişinin sahibi Gaddar. Bunu abartmıyorum. Gören arkadaşlarım var. Bir tane de değil, 2-3 kişi anlattı. Hatta benden davacılardı köpeğine sahip çık diye. İşte burada bizim köyde köpekler hep boğdu diye. Gaddar böyle bir yapıya sahip arkadaşlar. Onun için yer, mekan fark etmiyor. Gittiği yerde meydan okumasını yapıyor. Gerekirse boğuşuyor. Geri vites yaptığını ben görmedim. Gel hadi dönelim. Gaddar'ın geri vites olmayan bir köpek arkadaşlar. Bayağı zayıflamış. Gel oğlum hadi gidelim gel. Gelmek istemiyor çünkü yine her zamanki gibi gezmek istiyor. Zincirde gezmeye alışkın değil. Bu onu rahatsız ediyor. Zincirde gezmek Gaddar'ı rahatsız ediyor arkadaşlar. Çünkü Gaddar çoban köpeği, gezmeye alışmış bir köpek. Araziye alışmış, yabani hayata alışmış. Baksanız arkadaşlar Gaddar bayağı zayıflamış. Şu arka kemikleri çıkmış hayvanın 15 gün diyende. Gaddar gerçekten benim kendi köpeğim diye söylemiyorum. Güzel köpek. Bulunması zor bir köpek. Bence Gaddar gibi köpeğin soyu üretilmeli. Gel oğlum. Bu Gaddar'ın zayıf hali arkadaşlar. Bayağı zayıf çünkü. Gel oğlum hadi gidelim gel. Hadi gel. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.